Hazırsın değil mi?
Hazırım tabii abi. Damla gelsin zaten ilk aşk sahnesiyle başlayacağız. Yani benim kıza açılma sahnemle. Bugüne kadar söyleyemediğim ne varsa hepsini söyleyeceğim. İçimde ne varsa söyleyeceğim ya. Sessiz ol, geliyor.
Merhaba.
Hoş geldin Damla.
Hoş bulduk.
Yönetmenimiz Basri biliyorsun.
Süper.
Aa, merhaba Damla. Teşekkür listeni hazırladın mı acaba?
Teşekkür listesi mi?
<laughs> Oscar goes to denildiğinde kimlere teşekkür edeceğinin listesi Damlacığım. <laughs>
Basri'cim istersen geyiği bırakalım da bir an önce çekime başlayalım değil mi kardeşim?
Bana bakın, burada yönetmen benim, tamam mı? Kimse bana emir veremez. Ben ne zaman istersem çekim o zaman başlar.
Ne diyor oğlum bu?
Havaya girdi inek. Bırak ya.
Teo, su getir bana.
Manyak mıdır nedir ya?
Senaryo nerede?
Senaryo. Senaryo var ama yok.
Aa, senaryo kafamda. Performansınıza göre bazı değişiklikler yapacağım tabii. Aa, Sinan Çetin etkisi var bende. Ondan feyz aldım. Senaryo gördün mü yırtıp atıyorum.
Doğaçlama takılacağız.
Nasıl yani?
Ya bu yeni bir tarz. Yani doğaçlama yapacağız. O anda içimizden ne geliyorsa onu söyleyeceğiz.
Evet, havuç sana ne söylerse sen de gerçekten içinden ne geliyorsa onu söyleyeceksin. Tamam?
Tamam. İlginç olacak.
Üzücü olmasın da.
Evet, hazırsanız başlayalım mı? Havuç hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Zaten çektiniz çektiniz. Yoksa yarışmayı kaçıracakmışsınız.
Yani.
Gerçekten ne hissediyorsan onu söyle, tamam mı? Sahici olsun, gerçek. Böyle hissederek. Gözler, bakışlar, kalp, tamam mı? Hissedin, yaşayın rolü, yaşayın.
Tamam.
Tamam.
Yaşa.
Tamam merak etme merak etme. Söyleyeceğim. Heyecandan ölmek üzereyim ya. Sonunda her şeyi söyleyeceğim.
Evet, 3, 2, 1, action.
Şimdi bu söyleyeceklerimi ben uzun zamandır...
Çocuklar, affedersiniz bölüp durun. Mustafa abiniz gördünüz mü?
Yok Gülfidan Hala ya, görmedik.
Ay bendeki şansın ya.
Çok yoruldum. Açılın bakayım azıcık. Oh. Teo, ben de hemen asıldım ben. Orada dükkan açılacak. Ben çöpten adam arayıp durum. Yok benim öküz ortalıklarda.
Ya Gülfidan Hala tam film çekiyorduk gördüğün gibi.
Film mi? Ne tür film çekip dursunuz?
Ya romantik bir film.
Allah, yönetmen sen mi yoksa?
Evet benim.
Hangi akımda yer alandın bakayım sen?
Akım mı?
Yani deneysel mi? Konvansiyonel Hollywood filmi mi?
Ha?
Yeni dalgacı mısın? Dogmacı mısın? Yoksa İtalyan yeni gerçekçisi misin?
Bizimki deneysel yani.
O zaman Andy Warhol'dan mı, Maya Derin'den mi yoksa Yunus Mekas'tan mı etkilendiniz?
O ben değil, Havuç daha çok etkilendi.
Sinema ciddi bir iştir çocuklar. Öyle her eli kamera alan kendini yeni bir çığır açamaz. Kendi üslubunuzu, kendi dilinizi kendiniz yaratmanız lazım.
Delireceğim ya, delireceğim.
Emin çocuklar siz daha gençsiniz. Mesela yeni gerçekçi Federico Fellini Amarcord'u çekene kadar kaç film çekmiş biliyor musunuz siz? Kendi stilini bulmak emek ister, sabır ister. Öyle ben yaptım, oldu demekten olmaz. Siz de bulursunuz kendi tarzınızı yavaş yavaş, merak etmeyin.
Film çekimleri uzun sürer derlerdi de inanmazdım. Daha tek kelime çekemedik.
Evet doğru söylüyorsun Damla. Basri hadi Gülfidan Hala gitti, başlayalım.
Ya tamam, hazır mısınız? Bak Damla, söylediklerimi unutma. Havuç sana ne söylerse sen de onlara gerçekmiş gibi içinden gelen gerçek yanıtları vereceksin, tamam mı?
Tamam, anladım, hazırım.
Hadi oğlum başlayalım ya.
Bak kardeşim, biraz daha fazla konuşursan burada çekilecek tek film polisin olay yeri inceleme kamerasıyla çekeceği film olacak. Havuç boğacak seni.
Ha, tamam ya, başlıyoruz, evet. 3, 2, 1, action.
Damla.
Hı.
Benim sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Seni dinliyorum Emre.
Damla. Ben seni...
Damla, Damla.
Hop hop kestik.
Damla çok özür dilerim, bir hata yapmışım. Borçlar hukuku sınavı yarın demiştim ya. Sınav bugünmüş. Tarihine yanlış bakmışım. Hemen gitmemiz lazım.
Ay, İnanmıyorum, yetişebilir miyiz?
Taksiyle gidersek yetişiriz. Arkadaşlar söylemese haberimiz olmayacaktı.
İyi ki önceden çalışmışız.
Hadi acele et.
Ya Emre çok özür dilerim. Bu sınavı kesinlikle kaçıramam. Alttan alıyorum dersi. Hadi kolay gelsin size.
Ya abicim ya, yönetmenlik kariyerim başlamadan bitti.
Basri. Bana ne senin yönetmenlik kariyerinden abicim? Ben burada benim aşkım başlamadan bitti. Onun derdindeyim. Sen neyin derdindesin ya?
Ya bir dakika.
Öldürürüm ben seni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.